Amasra Küçük Liman, vatandaşlar burada gördüğünüz gibi hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Ama çok yanaşmayın. Tehlikeli, onu söyleyeyim size. Hanımefendi, o dalga, dikkat edin dalgaya. Su üstünüze gelecek. Ben uyarımı yapıyorum ama vatandaşlar tehlikeli bölgede duruyorlar. Misafirlerimiz de burada hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Amasra'ya özgü hatıra fotoğrafı. Ama az önce o çıktıkları kayanın olduğu yere kadar dalgaların geldiğini de söylemiş olayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadan gelen büyük bir dalga var. İşte bu dalga maalesef ona vuracak, çarpacak, görün. Evet sevgili izleyenler, gördünüz. Ben söylemiştim bunu. Uyarmıştım <laughs> kendilerini ama dinlemediler. <laughs> Evet, ben size söylemiştim ama, değil mi? Ama bu çok şahane bir hatıra.
Abi çektin mi?
Bu şu anda canlı yayındayız.
Canlı yayında mısın?
Facebook Kanal 74.
Abi bunlar oyun değil yani, gerçek bu.